Allah'ı nasıl seveceksin? <laughs> Kardeşlerimiz soru soruyorlar. Çiçeği seviyor musun? Seviyorum diyor. Anneni deli gibi seviyorum. Babam babamı deli gibi seviyorum diyor. Karını onu da çok seviyorum diyor. Çiçekleri seviyorum diyor. Kedimi seviyorum diyor. Kuzularımı seviyorum diyor. Ya sen kimi seviyorum diyorsun biliyor musun? Allah'ı seviyorum diyorsun. O anlattıkların tamamı Allah'ın görüntüleri, tecellileri. Kendimi de seviyorum diyor. Kendin de Allah'ın tecellisi. Sevdiğin her şey Allah'ın tecellisi. Ama Allah yani o tecellilerin dışında sonsuz akıl ve sonsuz güzellik. Seviyorum dediğin her şeyde zaten Allah'ı sevmiş oluyorsun sen. Yani çünkü Allah'ın zatından başka hiçbir şey yok. Yani tecellisi, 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 tecellisi. Her yer tecellidir. Mesela diyoruz ki biz seviyoruz. Ya kardeşim hayvanın tüyünde, bir tane tüyünde Thomas'inin milyonlarcası var. Bir tane tüyünde. Aynısı kodlanmış. Ve ona ait trilyonlarca bilgi kodlu. Ama bakıyoruz mesela onun candan hareketleri, tatlılıkları var. Hayvan kendi yaptığı o değil. Allah ona yaptırıyor, biz beğenelim diye. Hayvan bilmez onları. Yahut elmanın şekerlikleri. Değil mi? O ağaçların güzelliği, insanların güzelliği, kadınların güzelliği. Bunların hepsi tecellidir. Mobilyayı beğeniyoruz. Evi beğeniyoruz. Arabayı beğeniyoruz. Hepsi Allah'ın tecellisi. Değil mi? Yiyeceği beğeniyoruz. Domatesi, biberi, üzümü, elmayı, portakalı. Kokusunu beğeniyoruz. Seviyoruz. Hepsi Allah'tır, Hepsi Allah'ın tecellisidir. Allah'ın varlığından başka hiçbir şey yoktur. Hepsi gölge varlıktır. Seviyorum dediğimiz her şey tecellisidir. Yani tabii Allah çok büyük. İnsan şirke akıl almaz yatkındır. Bu büyük bir beladır. Yani en dindar bildiğimiz mesela peygamberlerdir. Onları bile Allah uyarıyor bak şirke karşı. Sürekli uyarıyor şirke karşı. İşte İbrahim ne diyor? İşte ben güneş diyor, benim ilahım diyor. Sonra ne diyor? Ben işte batanı sevmem. Ben onu kabul etmiyorum diyor. Ama bak şirk herkese dokunduğu görülüyor. Az veya çok. Yani belki Cenab-ı Allah'ın bazı kullarına dokunmamıştır. Onu bilmiyorum. Ama genel olarak herkese dokunuyor. Onun için e, şirki büyük ve asıl bela olarak görmek lazım. Allah ayette şirke sürekli dikkat çekiyor. İnsanlar diyor ya biz put tap, alıp tahta put tapmayız zaten. E, dolayısıyla bizim muhatabımız değil gibi düşünüyor. Olur mu? İlaç aldığında bu ilaç beni iyileştirecek dedim bitti. Şirk. Araba beni bir yere götürecek dedi mi? Şirk. Allah götürür seni. Araba nasıl götürür? Konuşacağım dediğinde sen konuşamazsın. Allah konuşur. Nutku Allah her Nasıl konuşacaksın? Ne özelliğim adı konuşacaksın? Evet. Bunları hiç unutmamak lazım.